Gel temiz.
Aşkım, aşkım annenle tanışacağım için o kadar mutluyum ki. Yemin ediyorum bak, sevinçten kanatlarım çıktı. Bakar mısın? Bakar mısın şu kelebek kanatlarıma? Bir bak Allah aşkına, minik bir ejderha gibi değil miyim?
Gerçekten kanatların çok güzel hayatım. Güle güle kullanasın inşallah.
Sağ ol.
İbrahim, bak seni annemle tanıştırdığım zaman bu tip hareketlerde bulunma. Tamam mı hayatım?
Aşkım anneyle tanıştım mı iş bitmiş demektir.
Aha.
Bir ay içinde istemeye geliriz, 2 ay evleniriz, 3 aya çocuk yaparız, 4 aya kavga ederiz, 5 aya barışırız, 6. ay ikinci çocuğa başlarız. Çünkü ilki erken doğdu. <laughs> Ay bak yine heyecanlandım. Bakar mısın yine çıktı ki? Bak bak Allah aşkına şunlara bak.
Çok güzel kanatları. Güle güle kullan onları inşallah.
Tamam.
Bir şey diyeceğim İbrahim. Ne olur ses tonunuzu birazcık böyle aşağıya doğru indirebilir miyiz? Çünkü duyabilirler. Ne olur İbrahim, tamam mı?
Aşkım kim duyacak ya? Ayrıca herkes duysun, bütün mahallen duysun. Bütün mahallen ya.
7 numara.
Deniz Hanım'ın kızı.
Yeter!
Al işte ya, beğendin mi yaptığını?
Aa, mahallenin tontiş teyzeleri bunlar.
Hayır.
Merhabalar efendim, ben İbrahim.
Merhabalar çocuğum. Benim adım Burcu ama göbek adım Nimet.
Ben Nezaket ama göbek adım Şerife.
Ben de Mehtap, göbek adım Hamide.
Hayatım, bunlar öyle bildiğin teyzelerden değil. Bunlar deli deli.
Aşkım ya, ben teyzeleri çok severim. Teyzeler de beni çok severler. Onlar benim uzmanlık alanım ya. Benim apartmanım teyze kaynıyor. Üst katımda Nimet var, onun kızı var Ceren ama hak ediyor bağırılmayı.
Niye? Niye hak ediyor bağırılmayı?
Ne bileyim ya. Şerife var, Nezaket teyze sizin göbek adınız Şerife'ymiş. Onun da kedisi var, benim kadar ya. Peyami. Vallahi aslan diyorlar yani, dehşet.
Evet, çok güzel.
Ben teyzeleri çok severim. Ben o kadar severim ki teyzeleri. Halama bile teyze diyorum.
Ah ne güzel. Evet ama <laughs> bunlar o teyzelerden değil, bunlar deli. Gel biz gidelim hayatım, başka zaman şey yaparız.
İşte abartıyorsun, hayır. Çok tontişler, çok sevimler. Verin elinizi öpeyim efendim.
Geç. Aferin geç bakayım. Şişko, Peyami kılıklı. Bakayım.
Gideceğiz. Geç bakayım yavrum şöyle. Kütük Giresun. Hobileri kitap okumak, müzik dinlemek. En sevdiği yemek her şey. <laughs>
Gel İbrahim gel. Hayret bir şeysiniz, çocuğu da bozacaksınız ya.
Bir dakika ya, ne oldu? Neredeyim ben? Ne oldu az önce ya? Bu ne ya?
Yeter. Kızım, bu karetta karetta yavrusu sabahtan beri bele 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 denize ulaşmaya çalışıyor. Kim bu?
Bu oryantal oryantal belli. Baksana her yere oynuyor bu gıltıyı.
Kız ne oryantal ne oryantal olur mu? Bildiğin var ya manda cilvesi yapıyor bu. <laughs>
<laughs> Nasıl da şakalaşıyorlar benimle. Şakalaşıyorlar değil mi? Hı.
<laughs> Evet. İbrahim benim yeni erkek arkadaşım ve bugün annemle tanıştıracağım. Dolayısıyla siz buna mani olamayacaksınız. Susun.
He anan deliye bak be. Şunun dediğine bak. Sanki buraya Brad Pitt getirdin. Ulan 40 tane başka adam getiriyorsun. Toplasa bir adam etmiyor bu.
40 derken bir dakika ya.
Ya yavrum biz senin iyiliğin için konuşuyoruz. Nerede eciş bücüş var bulup getiriyorsun. Neyin kafasındasın ya?
Eciş bücüş ben mi oluyorum bir dakika ya?
Aa, ama bak anlayışlı çocuk. Çok anlayışlı. Ne iş yapıyorsun çocuğum sen?
Ya evet.
<laughs> Efendim affınıza mavran ben <clears throat> oyuncuyum.
Ana! Allah kurtarsın yavrum.
Allah başka dert vermesin çocuğum.
Olsun yavrum üzülme, gerçek bir iş bulursun sen de elbet.
Yahu neden gerçek iş bulsun ya? Kendisi çok önemli bir meslek sahibi. Büyüdüğünde çok önemli bir oyuncu olacak.
Ya zaten yeterince büyük yavrum. Baksana.
Evladım mabadına baksana, Sultan Süleyman'ın aşure kazanı gibi.
Yok. Kız yok ya, bu gurbetçi bavulu gibi baksana pantolon sığmamış.
Ya siz mapıt mısınız? Altta elle mi oynatıyorlar sizi? Ben spora ara verdim. Normalde iyiyimdir yani. Biraz saldım o yüzden.
Kızım sen su gibi kızsın. Nereden buldun bu büyükbaş hayvanı? Oğlum senin evin neyin araban barkın var mıdır? Ha?
Yok ama önemli değil yani. Sonuçta iki insan birbirini seviyorsa her köşe, her bucak ona yuva olur. O insanlar aşkla ısıtırlar bütün evreni.
Ana anladım ben çulsuz bu.
Asalak boş beleş.
Kızım ya, Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a getirmediğin adam kalmadı. Ama hiçbiri de annenin istediği gibi değil ya. Bu ne yavrum, nereden buluyorsun bunları? Bunun hayatının adamı yapacaksın sen.
Teyzeciğim, siz şimdi dış görünüşe bakarak konuşmayın. Onun kocaman bir yüreği var. Bir kere çok romantik, çok akıllı. Ondan sonra çok neşeli. Yani bu işi bozamayacaksınız. Hadi, hadi. <laughs>
Oğlum, sen Kapistora Yahya mısın?
Efendim?
Zat! İşte böyle yaparlar adamı! <laughs> Kızlar! Gördünüz mü, boş ekrana düştü.
Evet. 404 not found. Ekrana ulaşılamıyor.
Yeter kızım, aç kapat kendine gelir.
Nezaket, gülmedim.
Yeterince komik değildi bence.
İbrahim, bak ne yapalım biliyor musun? Hiç sen onlarla herhangi bir temas kurma şimdi. Göz göze falan değmesin. Sen hiç şey yapma. Hatta biz gidelim ne olursun gel. Gel İbrahim.
Hayır yeter, hayır. Teyzeler beni severler, beni sevmeliler.
Ya İbrahim'cim niçin bu kadar uğraşıyorsun ya? Gel vazgeç şu işten, çok önemli değil ya lütfen.
Olmaz, inat ettim. Hayır bak. Teyze dediğin şeyin özü naftalindir. Pazar poşetidir. Yün balyasıdır. Ben teyzeleri tavlamasını bilirim. Onların reddedemeyeceği tek bir şey var.
Ne?
Ayakçı.
Ha?
Teyzelerim, pambık teyzelerim benim. Ben şimdi alışverişe gidiyorum pazara. Ne alayım size, ne lazım, ne getireyim söyleyin hele.
Aslında bana pazardan patates soğan lazım da aldırtam diyeceğim ama sen onu yersin.
Ama artık bunlar yani ne oluyor ya?
Ya güzel oğlum tamam ben sana bir soru soracağım. Şimdi hem de kolay bir yerden soru soracağım.
Ha?
Baban ne iş yapıyor?
Ha?
Efendim babam mandıra sahibidir, büyükbaş hayvan besliyorlar.
Aa maşallah işini biliyormuş, ehlileştirmiş yani. Semertmiş, tutamıyorum kendimi.
Ama yani bu kadarı da artık.
Güzel yavrum ya apartmanın önünden çekilsen mi ithal manda gibisin de?
Yavrum, evin içine güneş girmiyor. Vacime bak. Ama bu sefer komikti.
Bence ilkinden daha kötüydü. Şakaların gittikçe düşmektedir.
İbrahim lütfen gidelim ya ne olursun. Nedir bu çile, taktın kafayı ya. Hiç önemli değil bu teyzeler, ne olursun gidelim hadi.
Hayır yeter. Bu dava artık benimle onlar arasında. Bitmiştir.
Bak İbrahim sinirlendiğin zaman affedersin ama göbeğin jöle gibi titreme yapıyor İbrahim. Çok korkunç bir şey, ne olur gel vazgeçelim biz bu işten.
Nasıl görmedik?
Olmadı çünkü öyle bir şey.
Daha sinirli oynayacaksın çünkü burayı. Daha ateşlisin.
Evet ki laf yerine otursun.
Hırslandın.
Hırslanınca jöle kıvamına geliyorum.
Niye böyle oldu diye. Nezaketin espriyi beğenmeyelim. Nezaket Hanım daha kötü yapalım espriyi.
Tamam.
Aynı esprinin daha kötü bir şeklini yapalım.
Daha da kötü.
Öyle kötü yapın ki siz de gömün nezaketi. Ki yeter oradan gazı alıp yürüsün. Arkadaş da jöle kıvamına gelsin.
Tamam.
Buyurun.
Ay yavrum nezaket. Ay.
Sensin o, sensin o.
Çok sıktılarsa tabii. Hırs da yaptı.
Yavrum ne?
<laughs> Ne oldu? Sesi gitti. Çekirdek kaçtı. Evet. Burcu ne yaptın? Niye sıkıldın mı? Gel.
Ne?
Ne oldu? Sıkıldın mı? Nereye bakıyorsun?
Yere bakıyorum.
Bak bu bir apartman. Bunun kenarlarından çıkamazsın.
Çıkamıyor.
Çıkma, çıkma işte. Bozma illüzyonu.
Ay çıkmıyor ki zaten.
Çıkma yapma. Hadi. Bak Mehtap çıkıyor istemeden de olsa.
Hiç istemiyorum aslında. Ama durmuyor Durmuyor.
Yapma! Yapma! Yapma. Dikkat dağıtma. Nezaket konsantre oluyor. Dikkat dağıtma.
Yuh! Eve güneş girmiyor yavrum, bu hacme bak. Nezaket, sen evlat olsan sevilmezsin ha.
İbrahim sen ne olursun vazgeç artık. Lütfen boş ver gidelim yani. Sen ne olur bunlarla bir şey kurma, bağ olmasın aran.
Karışma bana! Bu artık onlarla benim aramda. Bu dava bitmez. Ben çözeceğim. Sen de artık kaybol. Bıktım senden.
İbrahim ne olursun sinirlenme. Sinirlendiğinde gerçekten göbeğin sanki bir jöleli tabak pastası gibi çok fena sallanıyor ve çok kötü oluyor.
Yeter. Kalbini kırarım. Çekil şuradan.
Yapma ne olur.
Çekil dedim. Çabuk bak. Pardon da.
Anam.
Siz deminden beri kimi gömdüğünüzü zannediyorsunuz be? Ha? Beni mi? Sen önce kendi tipine bak. Ulan tek başına bütün mahallenin yaş ortalamasını fırlatırsın sen. Müzeli keser!
Yavrum biz annen yaşında kadınlar, nasıl konuşuyorsun sen bizimle?
Nasıl mı konuşuyorum? Acaba sen nasıl konuşuyorsun hala sen? Ha? Şuna bak ya, anatomik atık. Ulan dişlerinin arasından balık ayhan sığar be. Seni kesin arkeolojik kazılarda bulmuşlardır. Çatalhöyük'ten mi çıktın, Alacahöyük'ten mi çıktın? Nesli tükenmemiş son dinozor.
Ana!
Bozuk yoğurt, yeşil, sümük.
Çocuğun içine şeytan kaçtı.
Şşt, Bombalino bana bak. Beni duyduğunu biliyorum. Şşt, deminden beri konuşmuyorsun diye susmuşsun diye sana bulaşmayacağım mı sandın? Şu hale bak, şu hale. Ulan beyaz balina olsam, seni gördükten sonra memeliyim diye sokağa çıkar mıyım acaba? Dünyanın yörüngesini değiştiriyorsun. Öne çekiyorsun be, öne çekiyorsun be. Şu hale bak. Oh.
Üzüldü ama memeleriyle tutunuyor.
Yok takıldım, pencereye takıldım, inemiyorum aşağı. Ya galiba çocuğun çok üstüne gittik. Beyni yandı çocuğun.
İbrahim gerçekten sana inanamadım yani. Ne olursa olsun onlar senin büyüğün. Sen nasıl böyle konuştun?
Hadi oradan be, hadi oradan. Sen hiç konuşma. Benden önce 40 tane adam getirmişsin buraya. Pide kuyruğu gibi yapmışsın evin önünü. Ulan beni ya tutarsa diye mi çağırdın buraya? Ha? Ben gidiyorum sana bu çıt çıt teyzelerle, şu üçüyle artı bu ikisiyle mutluluklar diliyorum, tamam mı? Ben gidiyorum.
Gidiyorum. Alkışın bitmesini bekledim, gidiyorum.
İbrahim. İbrahim. Ya niye bunu yapıyorsunuz? En son kendime birini bulmuştum. Buna niye mani oldunuz şu anda? Neden?
Kızım ben bir şey yapmadım. Kendi kendine delirdi. Delireceği varmış. Ara ara. Sende telefonu var mı?
Ne?
Ara. Ödemeli çaldır, bir şey yok.
Ey hatırlat. Dur bakayım.
Kontürün kaldı mıydı?
Nerede?
Ya.
Alo Fikri. Koş yavrum koş. Yeni aradılar. Acısı çok taze. He, evet yakaladın yakaladın. Koş Fikri koş. Koş Fikri. Koş Fikri. Fikri koş. Koş Fikri, anlıyorum koşmadığını.
Selamun aleyküm.
Ha, hoş geldin.
Oldu mu? Kabul etti mi? Everin bizi hemen.
Ya yine mi Fikri ya? Yine mi Fikri? Ya size söyledim. Dünyada erkek kalmasa, bir bu kalsa ben bununla evlenmem dedim ama size. Şuraya bak. Takı törenine hazır gelmiş ya. Allah'ım ya.
Aa,
Bu beşi bir yerde bir evet kadar yakınsın. Evet de sana Trabzon burması alırım.
Vallahi ağzına terlikle vuracağım Fikri. Ben seni beğenmiyorum Fikricim. Sen benim tipim değilsin.
ama ne kadar ayıp ya. Bence bu çocuk çok yakışıklı. Bak kime benziyor, oo, kime benziyor kız bu aynı şey aynı. Ah, kızım bu çok tipsiz, benzetemiyorum ya.
Ben de.
Aynı.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Ha?
Ne?
İyi dedin.
Bu. Kıvanç Tatlıtuğ bu.
Evet kızım vallahi aynı ya. Gerçekten gönül gözüyle değil dünya gözüyle görmeye çalış bir de. Bütün mahallenin kızları buna hasta gerçekten. Hepsi peşinden koşar, biz sana saklıyoruz.
Ya hadi oradan ya. Sizin yüzünüzden gül gibi sevgilimi kaçırdım. Tombikti mombikti ama bir insandı sonuçta. İbrahim. İbrahim.
Teyze kim sordu beni he? Yoksa bakkalın kızı mı? Geçen gün bana para üstü verirken iyi günler diledi. Sonra da gülümsedi.
Süzme bu.
Tam malsın, tam malsın gerçekten.
Tipi inşaata kaçmış.
Ya öyle demeyin. Öyle demeyin ama lütfen ya. Bam telim sızlıyor.
Gel gel. Gel abi burası gel abi gel. Gel gel gel.
İşte memleketimin yine o olunması gereken yerindeyiz. Neresi burası? İşte.
Çok affedersiniz. O kadar alkışlandınız ki ne dediğiniz anlaşılmadı.
Teşekkür ederim, doğru diyorsunuz efendim.
Evet. O yüzden söze bir daha Mustafa başla desin, öyle başlasak. Kusura bakmayın bölüyorum ama.
Rica ederim efendim.
Buyurun.
Buyurun.
Evet abi başlayabiliriz buyur.
İşte yine Anadolu'nun olunması gereken yerlerinden birindeyiz. Nerede mi? İşte tam da oradayız efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tayfun değil mi bu Tayfun?
Evet, Talipoğlu üstümüze çıktı bak. Kız bana bak, börek çörek ne varsa çıkardan çeker meker makyaj falan yerinden benim. Bak bakayım bir.
Bakayım sen sade güzelsin.
Sağ olun.
Merhabalar efendim. Merhabalar, merhabalar. Ben Fikri, 35 yaşındayım. Postanede memur olarak çalışıyorum. Bekarım. Abi tanıdığın kız var mı ya?
Çekil aradan. Çekil oradan, görüntüyü kapatıyorsun. Şuna bak, hatalı çıkış. Çekil şuradan.
Neyse, sen benim görüntüyü aldın, alta yazarsın. Kendinden burmalı hazır kelepir damat.
Ya bu Fikri var ya bizim sülalenin beli.
Efendim,
Biz buna iplik bağladık, çektik, yine düşmedi, yine düşmedi. Fikri! Fikri! Kışt! Kış çocuğum! Kış yavrum! Kış! Hadsiz! Hadsiz!
Siz ona bakmayın Tayfun Bey. Siz bana bakın. Profilim bu tarafım çok çekicidir.
işte Anadolu'nun o güzel kadınları.
Çok teşekkür.
Yürekleri, emekleri ve o güzel yürekleriyle, elleriyle çekirdeği bile çitlerken zarafet örneği.
Ah! Ah Tayfun Bey!
İşte şimdi, işte şimdi. O nedir öyle?
Ben size kendi ellerimle apartman yıkılmazsa eğer
Temeli sağlam, temeli sağlam.
kendi ellerimle size Adana kol böreği yaptım. Uzat.
Kol böreği.
Al Tayfun al.
Evet.
Ya.
İşte Anadolu. İşte o güzel insanlar.
Ah.
İşte Anadolu'mun güzel teyzeleri.
Teyze mi?
Ne teyzesi?
Sen bize teyze mi dedin? Tayfun, korneanı çizerim Tayfun. Teyze senin amcandır Tayfun. Yolla böreği.
Yolla.
Yolla.
Beni yanlış anladınız.
Sen bir de ekrandan daha adam gibi gözüküyordun. Puh!
Yanlış bir şey yaptıysam özür dilerim.
Öyle mikrofonu eline alıp yanlış bir şey yaptıysam özür dilerim. Demekle olmuyor Tayfun Efendi.
Ben yanlış bir şey mi yapıyorum?
Ya yok abi bunlar basbayağı bunamış. Hadi gidelim ya.
Kaç ulan ya?
Yani sen var ya şu diri vücuda yaşlı dedin ya. Daha da alacağın olsun. Tayfun o gözlüklerin senin eskimiş eskimiş gerçekten ya. Kör talip kör. Otobüse binen de inşallah yaşlısın diye sana yer verirler moruk.
Allah! Bir de teyze diyor, senin dalağını sökerim. Hadi git artist!
Buradan kaç, kaç, kaç durum kötü, durum kötüye gidiyor. Aha, orada adam kadın oklava çekti ya.
Abi hadi hadi abi hadi.
Efendim yine olunması gereken yerdeydik dedim ya. Anadolu'nun o güzel yerinde yine o güzel teyzelerle, onların ürettiği güzel şeylerle.
Ya abi tamam ya.
İşte onlar.
8 numara şiş çekti daha hala laf diyor ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.